Sen ver, ben sana vereceğim. Tamam mı? Sen neyi anlamıyorsun ya benim? Ben ne kadar versem o parayı alacağım.
Gitmiyor musunuz Bursa'ya? Tamam, tamam al İhsan'dan. Siz gidin Bursa'nıza. Bir zahmet.
Bir dakika içerisinde anahtarı alman lazım.
Kalkın.
Ceren, ben arabaya ihtiyacım vardı. İhsan Bey size söylemişti.
Benim benim arabaya ihtiyacım var.
Sen de para almaya geldin.
Ee, İhsan Bey size söylemişti zaten.
Tamam ben... Tamam, tamam. Tülay'cığım.
Sakın, sakın öyle bir şey yapma bak. Sakın öyle bir şey yapma, tamam mı?
Tülay'cığım tamam bak.
Sakın öyle bir şey yapma.
Tamam vereceğim bak.
Neyi vereceksin ya?
Arabanın, tamam arabanın anahtarını vereceğim.
Ya kimin arabasını veriyorsun ya?
Tamam Tülay veriyorum araba anahtarını tamam. Bak depoyu dolu alacak.
Kime veriyorsun?
Tamam bırak.
Sakın.
Hayır hayır bırak.
Sakın arabamla ilgili hiç yani sakın.
Tülay. Oturur musun?
Ya ne alakası var ya? Ya ne alakası var arabayı alıyor?
Tülay'cığım saçmalama.
Bir şey söyleyeyim, arkadaşınız alır gider misin oğlum? Bari siz, bari siz iyi olun ne olur. Bak sabahtan beri gerildim ve elim ayağım titriyor. Bari siz merhametli olun lütfen. Şu arkadaşınızı alıp gider misiniz? İş görüşmesi için gelmiş ama <clears throat> bilmiyorum yakinen nasıl bir şey samimiyetiniz var ama lütfen alıp gider misiniz? Parayı aldı, arabayı da aldı. Ya sen Selçuk'u da al
Tülay'cığım oturur musun?
Ceren tuvalete
Tamam
git.
git Ceren.
Ben bir
oturur musun?
Vallahi bir
tuvalete gidiyorum de.
Tamam oturur musun?
zahmet Selçuk'u al. Bir de benim erkek kardeşim var, onu da vereyim sana.
Tamam oturur musun?
Benim sinirlerim bozuldu.
Tamam oturur musun?
Ben tuvalete gidiyorum.
Ya, ya Selçuk nereye gidiyorsun ya?
Tamam otur.
Ya çalacak ya, yemin ederim.
Tamam saçmalama çalacağım.
Tamam çantayı bırakıyorum de.
Ya bu dolandırıcı,
Gel.
Çantayı Sesil'e bırak.
Allah belanı versin.
Tamam bana ver, bana ver.
Dolandırıcı bu. Ya dolandırıcı
Çantayı bırakıyorum.
Tülay'cığım ne dolandırıcı saçmalama da.
bu. Ya dolandırıcı bu diyorum sana.
Tamam da otur.
Selçuk bu dolandırıcı.
Çantamı bıraktım.
Tamam çantayı bıraktı bak çantayı bıraktı.
Çantamı bıraktım.
Çantayı bıraktı bırak. Tamam çant
Araba...
Bıraktım.
Ya ben de, ben de bunu alırım.
Tamam çantayı bıraktı.
Aa, aa.
Tamam otur tamam gel otur. Tamam.
Hayır Hodri Bey, hayır.
Sen de oturur musun?
Hayır. Gideceğim ben.
Tamam sen otur, sen otur Selçuk.
O kadın gelmezse ben de gideceğim polise.
Ben oturuyorum ya.
Bunları da vereceğim. Her şeyi.
Tamam hesabı ödeyelim gidelim tamam.
Yo, her şeyi vereceğim. Tamam mı? Çantayı da
Size bir şey anlatacağım.
Hanımefendi sakin olun de bir şey anlatacağım de.
Oturur musunuz? Hanımefendi sakin olun, oturun.
Ya az önce bize numara yaptı. Tuvalete gittim dedi. Şeyleri param çalındı dedi dedi.
Bakın bir şey anlatacağım. Çok önemli.
Ha bunlar çeçke dedi.
Ceren'le ilgili.
Ceren kim ya?
O kız.
Onun adı ki Ceren. Bazı sinirden hatırlamıyorum Selçuk.
Ceren Hanım Tülay oturur musun şuraya? Tamam otur bir şey anlatacakmış bak otur.
Oturur musunuz hanımefendi? Size bir şey anlatacağım.
Anlar Allah aşkına.
Selçuk ben İhsan Ceren biraz önce. Bin dolar vermişsin ona. Ha?